Merhaba arkadaşlar, bugün de size şöyle bir e, kağıttan vazo nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bu vazoda e, beş boy e, kağıt kullanacağız. Kağıdımı kestikten sonra e, bantımı açıyorum bu vaziyette ve yapıştırıyorum. Şöyle kağıdımı katlamayı gösteriyorum. Bakın, önce ikiye katlıyorum. Şöyle boylamasına kırıyorum. Açıyorum arayı. Yarıyı ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum yine. Böyle. Diğer yarıyı döndürüyorum. Yine aynı şekilde ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Sonra iki katladığım bölümü ağza ağza gelecek şekilde katlayıp şu şekilde şöyle kırıyorum. Kırdıktan sonra yarıyı ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Sonra diğer yarıyı da yine aynı şekilde ortaya gelecek şekilde katlıyorum ve bunları ağız ağza yapıştırıyorum. İşte katlama şeklim bu. Şimdi e, takmayı göstereceğim. E, takarken şöyle yapıyoruz. E, ben bir kahverengi bir beyaz yapıyorum ya bunu. Önce şöyle iki tane kahverengi alıyorum. Beyaz kısım göbekte kalmasını istiyorum. Onun için şöyle tutuyorum bakın. E, şurası tenha, burası tenha. Şuralar kalabalık. Tenha kısımlar birbirine gelecek şekilde şöyle içine karşılıklı gelecek şekilde şöyle tutuyorum ve şu aralardan birbirine geçiriyorum. Bakın. Şöyle. Kareyi oluşturmak için bunu şu şekilde tutuyorum. Şöyle aşağıya indireceğim. Tepeden aşağıya. Şuradan aşağıya. Şöyle açalım. Evet. Bunu da buradan sokuyorum. Bakın. Tam bir kare oldu. Şuradan beyazın içinden şöyle yukarıya çıkacağım. Kahverengiyle. Beyaz göbekte kalacak. Bakın şu hale geldi. Kare yapacağım dedim ya size. Şimdi buradan şöyle aşağıya iniyorum.
Bakın. Buraya bu sefer beyaz takıyorum. Onu da böyle sokacağım. Yukarıdan aşağıya. Böyle oldu. Şimdi buradan kahverengi ile şu şekilde yukarıya çıkacağız. Şu aradan. Şuradan. Evet. Şimdi buradan şöyle aşağıya ineceğim. Şimdi şöyle beyaz takacağım. Şöyle beyazı taktım. Şimdi buradan kare olacak dedim ya. Buradan şu şekilde şu aradan dışarıya çıkacağım. Şöyle dışarıya çıkıyoruz. Hı hı. Bakın böyle oldu. Şimdi buradan şöyle kahverengi, şu şekilde aşağıya kahverengi ineceğim. Ben göğe, beyazın ortada kalmasını istiyorum göbekte. Ee, siz ne rengi ortada görmek isterseniz ona göre kağıtları takıp üst taraflarını inşa etmeye başlayacaksınız. Şimdi şuranın da beyaz olması lazım. Hemen burada şöyle yapıyoruz. Bir tane daha beyaz alıp onu da buraya sokuyoruz. Şöyle geçiriyoruz. Evet. Bakın şu şekilde olacak. Dediğim gibi. Bunu yerleştirmek için de şunun katını açacağım ve bunu arkadaşlar şeritte göstereceğim nasıl olduğunu. Şurası dar bir alan olduğu için burada göstermem hali zor olacak. Onun için ben bunu size e, şeritlerin üstünde göstereceğim. Yaptım. Bitti. Şimdi bunda kullandığım kağıdın ölçüsü sekize on yedi. Yani eni sekiz santim, boyu on yedi santim. Tam on iki tane bundan kullandım. Şu kenarları birleştirmemiz lazım.
Bunun için şu en son taktığım kağıdı açıyorum. Şöyle. Şunu da açıyorum. Bakın şöyle şu an en son attığım kağıdı açıyorum. Ve bunu şu şekilde tutup şu aradan, bakın şuradan içeriye geçiriyorum. Şuradan. Şöyle tutuyorum. İkisini bir şöyle katlayayım ve şu aradan şöyle içeriye geçiriyorum. Bu şekilde taktıktan sonra şöyle bunu alıp şuraya sokacağım. Bakın şuraya. Ve bunu yakalayıp şu araya sokuyorum. Bu şekilde. Bu şekilde. Sonra bunu alıyorum. Şunu da şöyle iteyim içine. Yine aynı şekilde bu, bunu da şunu da şunu da şuraya bakın. Şu araya sokacağım. Şuraya. Bunu da arkadaşlar şöyle yakalayıp şu araya şöyle sokuyorum. Şu araya. Hı hı. İpimi buradan soktum. Dikiyorum artık. Şu arasını düğümlemiştim. O aradan çıkardım. Ve ipimi buraya sıkıştırdım. Şöyle bu düğüm kısmını içeriye doğru saklayalım bunu. Şu şekilde döndüreyim. Şimdi bu göbek kısmını ben sıkıca birbirine dikiyorum. Bakın şuradan geçiriyoruz ve şöyle çıkıyoruz. Evet, şimdi bundan sonra artık tek tek bütün katları bunun üzerine inşa edeceğiz. Şimdi bu arkadaşlar bakın bu da e, bir üst katı. Onu da şu şekilde yerleştiriyorum. Dikmeye başlıyorum bu şekilde. Buradan giriyorum. Şöyle alıyoruz. Şuradan.
Daha sıkı tutar burası. Evet. Evet. Hı hı. Şöyle. İşte bunu arkadaşlar içeriden dikemeyeceğimiz için dışarıdan mümkün olduğu kadar çok sıkı dikmeye çalışacağız. Şöyle geçeyim. Şöyle de şu şekilde çıkacağız. Şurayı da dikeyim, ondan sonra burayı bir de bir tur daha atarım buraya. Bakın şurayı dikiyorum bu sefer. Şunu da şunu. Birkaç tur atayım. Ondan sonra buraya bir kere daha döneceğim. Şöyle. Evet. Bakın. Bu şekilde komple burayı böyle dikeceğiz. Arkadaşlar şöyle tutuyorum. Şuradan çektim ipimi ve sıkıca birbirine tutturmaya çalışıyoruz. Dikiyoruz. Evet. Şuradan bir tane çekeyim. Şu vaziyette. Bakın. Bu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın şurada yedi santime on beş santim. Bu da yine on altı tane olacak. Yani sayılar değişmiyor arkadaşlar. Sayılar aynı, sadece ebat değişiyor.
Evet. Arkadaşlar bir, iki, üç. Şu anda e, dördüncü sırayı örüyorum. Yani daha doğrusu dördüncü sırayı dikmeye başladım. Dördüncü sırayı da da şu şekilde tuttum ve bunu bu şekilde buraya tutturuyorum. Aynı şekilde tutturuyoruz. Yani içeriden dikemiyoruz arkadaşlar bunları. İçeriye elimiz girmiyor. Onun için bunu dışarıdan iki tur atarak dikin ki sağlam olsun. Şuradan şöyle gidiyorum. Bakın şuradan şöyle de yukarıya çıkayım. Buraya gireceğim. Bakın. Şöyle geldim. Heh. Bakın. Şuradan dikiyorum. Bunları da dediğim gibi bu vazoyu da değişik renklerle, sevdiğiniz renklerden e, yapabilirsiniz. Benim sokağa çıkma şansım olmadığı için elimdeki mevcut ipli kağıtları kullanıyorum. Bakın. Şimdi bu bir, iki, üç, dört. Dördüncü sırada da arkadaşlar kullanmış olduğum kağıdın ölçüsü e, altı buçuk santime on dört santim. Bu da on altı tane olacak. Ve bunu e, yine böyle dönerek dikeceğim. Dördüncü sırayı da diktim. Şimdi beşinci sırayı dikmeye geldi. Beşinci sırayı da aynı şekilde şöyle dikeceğim. Aynı. Arkadaşlar diki, dikim değişmiyor. Yalnız içeriden e, bunları biz dikemediğimiz için e, mümkün olduğu kadar çevreyi dikerken, dışarıdan dikerken çift sıra gidelim ki sağlam olsun. Yani her ne kadar vazomuzda en fazla bir çiçek, kuru bir çiçek koyacaksak da e, sağlam olmasında yarar var. Evet.
Şu beşinci sırayı da ben bu şekilde böyle dikip şöyle dikip gideceğim. Arkadaşlar beşinci sırada kullanmış olduğum kağıdın boyu da altı santime on üç santim. Bunun da adedi on altı tane olacak. Ve bunu komple diktikten sonra arkadaşlar altıncı sırayı dikeceğim bu şekilde. altıncı sırada arkadaşlar kağıdımın ölçüsü altı buçuk santime on dört santim. Yani bakın altıncı sıra altı buçuk santime on dört santim. Bu da on altı tane olacak. Sonra yedinci sırayı ekleyeceğiz. Şöyle yedinci sırayı ekleyeceğiz. Bakın yedinci sırayı ekleyeceğiz. yedinci sırada da arkadaşlar kağıdımın ölçüsü yedi santime on beş santim. Bu da on altı tane olacak. Ve sekizinci sıra bakın şöyle olacak. sekizinci sıradaki kağıt ölçüm ise yedi buçuk santime on altı santim olacak. Bu şekilde arkadaşlar bunların tamamını dikip diktiğimde vazom tamamlanmış olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vazom bitti. Şöyle popo kısmı ne kadar uğraşırsam uğraşayım arkadaşlar tam böyle düzgün durmuyor. Mutlaka devriliyor. Hacı yatmaz gibi bir şey oldu. Ee, ya kağıdım çok sert ya da bir yerde bir hata yaptım, bilemiyorum. Onun için ben de çözüm olarak şöyle bir e, hani şu tabanı yaparken bir kare oluşturdum ya arkadaşlar. Bu karenin aralarına birer tane şöyle ilaveler koyarak, yani genişleterek şöyle bir taban yaptım. Ve bunu bunun içine bu şekilde dikeceğim. Bakın bunu bunun içine böyle diktiğimiz zaman gayet muntazam dik kendi halinde gördüğünüz gibi duruyor. Evet. E, vazonun yapımı ile ilgili videom e, burada sona erdi. E, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.